Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Bütün arkadaşlarıma yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir akşam olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz sırasıyla Bursa at yarışları ve İzmir at yarışları analizlerimiz oldu. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Şanlıurfa akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde paylaşmaktayım arkadaşlar. Ve her gün sahadan aldığım haberleri verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Ve ayrıca her günde bir tane küçük, bir tane de misli altılı ganyan analizi yapıyorum. Bugün ücretli WhatsApp grubumuzda, misli altılımızda ve ufak altılımızda bankomuz ikinci ayakta dokuz numaralı Kurtinyadis yavrusu dokuz numaralı Big Dadaş geldi sevgili yarışseverler. Arkadaşlar sadece bu aya özel grubumuza katılım ücreti aylık seksen lira, iki aylık yüz elli lira, üç aylık katılım bedeli de iki yüz lira şeklindedir. Yine grubumuzu deneme amaçlı görmek, deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Bir de hafta sonu grubumuz var. Hafta sonu grubu sadece cumartesi pazar tahmin verdiğim bir grup. Yani hafta arası oynamayan, sadece hafta sonu oynayan arkadaşlarımıza özel cumartesi pazar grubumuzda aylık elli lira, iki aylık doksan lira, üç aylık da yüz yirmi liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza üye olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor arkadaşlar, ya da Gmail adresimize Mail adresimize telefon numarası bilgilerini yani rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okan guner t v at gmail nokta com. Sevgili yarışseverler, ben Şanlıurfa akşam yarışları analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da sekiz koşuluk güzel bir program var. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı Zanjaro temsilcisi yine e, Anicanted for torunu on bir numaralı Germuş Kızı son birinciliği çok hoşuma gitti. Bugün Burak Bektaş idaresinde piste çıkacak. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz son yarışın, son iki yarışında Mahmut Ünlü arkadaşımız idaresinde start almıştı. Ünlü ailesine ait bir safkan. Bugün bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. İlk şansı on bir numaralı Germuş Kızı'na veriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da sekiz numaralı Yaparsın Aşkım. Bugün İsa Katar idaresinde piste çıkacak. Hakem temsilcisi sekiz numaralı Yaparsın Aşkım ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine yedi numaralı Mavi Yazma, beş numaralı Gökyüzü, on numaralı on dört Şubat ve son iki isim vereceğim. dört numaralı Ada Suyum ve iki numaralı on iki numaralı, özür dilerim arkadaşlar. Evet, iki numara değil, dört numaralı Ada Suyum ve on iki numaralı Kartepe Güzeli, yani on bir, sekiz, yedi, beş, on, dört ve on iki şeklinde altılı ganyanın ilk ayağını değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışı. Burada da dört numaralı Yiğit Lamih bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Kırıman temsilcisini ben rakiplerinden bir adım önde tutuyorum. Esasında bu gruptan da kaliteli olduğuna inandığım bir isim dört numaralı Yiğit Lamih. E, bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine bir numaralı Aktaş Hat Toşur temsilcisini bugün e, ikinci şanslı isim olarak tutacağım, tutuyorum. Yine on dört numaralı Uzay Han takip safkanım. Bu safkanda yine on altı numaralı Safira, yedi numaralı Demir Şimşeği ve son isim olarak da on numaralı Tasarımcı isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak Handikap on dört yarışı. Bu ayakta yamak bir arkadaşlarımızın mücadelesi olacak. Burada da yine esasında iyi olduğunu bilsem zaten bu gruptan çok üstün bir safkan, herhalde e, ufak tefek sorunları var, arızası var arkadaşlar. Çünkü öyle bir şey olmasa Şanlıurfa'da koşmazdı. dört numaralı Serdar Han. Arkadaşlar dört numaralı Serdar Khan gerçekten çok kaliteli bir isim. Özellikle bu tip mesafelerde çok etkili bir safkan. Son yarışında da kalitesini ispatladı. Ben bugün dört numaralı Serdar Khan isimli safkanı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Sadık Altay idaresinde safkanın kötü koşması durumunda iki numaralı Secret Moment, yine üç numaralı Hawaii Storm yine zaman zaman etkili yarışlar yapabiliyor ve on numaralı My Heat son güzel yarışıyla bu grupta değerlendirilmesi gereken safkandır. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı programın altıncı koşusu olan dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı Göbekli Tepe koşusu. Burayı yine banko isme yer vereceğim arkadaşlar. Özellikle kaba kumu çok sevdi. Kaliteli safkan Kayızbert temsilcisi Gündüz Bey torunu üç numaralı Bozkara. Ardı ardına iki güzel yarış koştu. Kısa vade sekiz ve şartlı beş yarışları rahat kazanmasını bildi. Bugün bu koşuda yine bu grupta ben üç numaralı Bozkara isimli safkanı günün bankosu olarak değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Burada da dört numaralı Da Hart. Evet arkadaşlar, dört numaralı Da Hart isimli safkan yine son güzel üçüncülüğünle benim birinci şans vereceğim isim olacak. Bu safkanın sahibi ve antrenörlüğünü yardımcı ailesi yapıyor. Bugün dört numaralı Da Hart'a Ferit Yardımcı arkadaşımız binecek. Son yarışında da biliyorsunuz bin iki yüz mesafe kumda maiden yarışta Ferit Yardımcı idaresinde güzel bir üçüncülük elde etmişti. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine bir numaralı Freedom Warrior beğenimi kazanan bir başka safkan Scarface temsilcisi bugün Mehmet Emin Doğan idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Horoz Bey'i bir türlü o birinciliği yakalayamadı ama gerçekten birbirinden güzel yarışlar yapıyor. Özellikle ikincilikleri çok seviyor. Bugün Güngör Baba'nın tayı Diyoğun torunu iki numaralı Horoz Bey'ini de bu grupta tutuyorum arkadaşlar. Yine yedi numaralı Kendine Gel isimli safkan da bana göre bu grupta başarılı koşmasını beklediğim isimdir. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu, yani altılı Ganyan'ın son ayağı olan sekizinci koşu, dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı iki yarışı. Sevgili yarışseverler, burayı üç safkanla değerlendireceğim. Ancak e, analizlerime geçmeden önce yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ücretli WhatsApp grubumuz var. Özellikle İzmir'de küçük altılılarımıza ve misli altılılarımıza banko olarak verdiğimiz dokuz numaralı Big Dadaş gelmiştir arkadaşlar. Misli altılılarımızda ve ufak altılılarımızda e, banko şeklinde geçtik. Hatta tek tek misli altılımız vardı. dört tek, dokuz tek şeklinde girdik. Bakalım e, neler olacak, bakalım neler yapacağız sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık seksen liradır sevgili yarışseverler. Bu aya özel fiyatıdır bu e, seksen lira. iki aylık yüz elli lira. üç aylık katılım bedelimiz de iki yüz liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da Gmail adresimiz küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Arkadaşlar, yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakırken rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakalım. Aksi halde spam olarak algılandığı için otomatik olarak siliniyor ve tarafıma ulaşmıyor. Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayakta bir numaralı Akçatay'ı özellikle bugün rakiplerinden bir adım önde tutuyorum arkadaşlar. Bugün birinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine Yakup Bey temsilcisi sekiz numaralı Kralcısı. Çok güzel bir yarış çıkardı. Sayın Nihat Turan'a ait. Bugün Emre Akkılıç idaresinde piste çıkacak. sekiz numaralı Kralcısı yine ikinci şans safkanım olacak ve bu koşuda son safkan olarak on üç numaralı Uçan Nisa, her ne kadar son yarışı kötü olsa da ben bu safkanın kalitesine inanıyorum. Yine o birincilik serisine devam edebilir. Bu safkanda dikkat diyerek üçüncü şansı veriyorum sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize çok güzel bir akşam temenni ederim. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.